Merhaba kızlar, bugünkü projem salça kutularından ya da kavanozlara bile uygulanabilir bir proje bu. Evinizde hangisi varsa ona uygulayabilirsiniz. Ben her ikisinde de nasıl durduğunu videonun ilerleyen yerlerinde size göstereceğim zaten. Öncelikle bir kavanoz kapağını şöyle plastik çay tabağına e, yapıştırıyorum şu şekilde. Bu plastik çay tabaklarını bu bir milyoncu diye geçen yerlerde bulabilirsiniz rahatlıkla. Oldukça da uygun fiyatları. Bu şekilde bunu yapıştırdıktan sonra onun üzerine de şöyle perde düğmesi e, kullanacağım. Perde düğmesini bu perdeye diktiğimiz kısmını şu şekilde kesiyorum. Kalan taraf benim projemde kullanacağım tarafı. Onu da çay tabağının üzerine yapıştırıyorum. Ben yapıştırma işlemi için silikon tabancası kullandım ama siz daha sağlam olsun isterseniz daha hızlı kuvvetli bir yapıştırıcıyla yapıştırabilirsiniz. Onun üzerine de misket yapıştırıyorum. Bunlar kapaklarını oluşturacak. Dediğim gibi ister salça kutularına ister kavanozlara kullanabilirsiniz. Videonun ilerleyen yerlerinde ben göstereceğim size ikisinde de nasıl durduğunu. Akçalı markasının alüminyum rengiyle bunları boyuyorum. Daha öncesinde benzer bir projede yine Akçalı markasının gold rengini kullanmıştım. O da efsane olmuştu. Girip izleyebilirsiniz. Salça kutularını da yine sprey boyayla siyaha boyuyorum. Akrilik boyayla da olur. Hatta daha sağlam olur. Gördüğünüz gibi bu şekilde ben şöyle kavanozları içine koymayı tercih ettim. Hani bunlar bir kılıf gibi olsun düşündüm. İstediğim zaman kavanozlarını yıkayıp e, kurulayıp tekrar kullanayım diye. Sonrasında bir takım oluşturmak istedim. Ben de şu Hero Baby'nin mama kavanozlarından vardı. Onları da şöyle ortalarından kağıt bantla bantlıyorum. Bunları boyadıktan sonra kaldıracağım. İçinde ne olduğunu görmek açısından. Onun için de bir perde düğmesi kullanıyorum. Yine o perdeye dikilen kısmını kesiyorum. Diğer tarafını kullanıyorum. Böyle küçük kavanozlarınızda da direkt e, perde düğmesini yapıştırabilirsiniz çay tabağına gerek kalmadan. Büyük kavanozlarınızda da aynı bu şekilde yapabilirsiniz. O da çok güzel duruyor. Çay tabağı bulamazsanız direkt perde düğmesi ve misketi yapıştırabilirsiniz. Yine e, alüminyum rengiyle boyuyorum.
Ve şu e, kuruduktan sonra bantlarını kaldırıyorum. Ben biraz acele ettim. Kurumasını bekleyemedim. Öyle kötü bir huyum var benim. Aslında çok kısa sürede kuruyor ama o kısa süreyi bile bekleyemiyorum yani. E, bu şekilde gözüküyor. İsterseniz ben böyle bu şekilde çok seviyorum derseniz buraya, buraya kadar yapabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın şöyle ben kavanozları içerisine koydum. Hem daha bir ayrı hava kattı. Hem de e, temizliği falan çok daha kolay olacak. Kavanozları istediğim zaman alıp e, kullanabilirim yani. Şöyle bir de makrome ipim vardı. Şöyle bağlayıp nasıl olduğuna bakacağım. Benim hoşuma gitti. Varsa siz de kullanabilirsiniz. Bir de dediğim gibi şu şekilde kavanoz koymadan da direkt böyle de kullanabilirsiniz. Eğer derseniz ki ben salça kutusunun içine koyarım, benim için problem olmaz derseniz içerisine hiç kavanoz koymadan bu şekilde çay şekerlerinizi işte ne koymak isterseniz koyup kullanabilirsiniz. Bu şekilde de böyle duruyor. Bir de demiştim ya kızlar, isterseniz kavanozlara da yapabilirsiniz diye. Kavanozlarda da nasıl durduğunu şöyle göstereyim size. Salça kutusunun içine koymak istemezseniz veya salça kutunuz yoksa ya da bu şekilde hoşunuza gidiyorsa böyle yapabilirsiniz. Bak, ben acele ettiğimden bazı kısımlar boyanmamış, şurası yeşil gözüküyor. Siz daha özenli davranırsınız. İsterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz dediğim gibi. Ama ben bir şey daha göstereceğim size. İster yaparsınız, hoşunuza giderse yaparsınız. Hoşunuza gitmezse bu şekilde bırakınca gördünüz, çok güzel oldu. E, peçete dekupaj uyguladım ben bunlara. Bir bakın buna da, hangisi hoşunuza giderse, nerede bırakmak isterseniz o şekilde kalır. Ama bence hepsini izleyin. Peçete dekupaj için arkadaşlar ben buraları beyaza boyuyorum. Çünkü peçete dekupaj yapmak için mutlaka zeminin açık renk olması lazım. Koyu bir rengin üzerine peçete dekupaj yapamıyoruz. Ve şu peçete desenini seçtim. Bim'den almıştım bu peçeteyi de. Şöyle peçetelerin istediğim desenini kestikten sonra katlarından ayırıyorum. En ince katına, en ince katını kullanıyorum yani. üç kat oluyor genelde peçeteler. Ve bunu yapıştırmak için de dekupaj tutkalı kullanıyorum. Rich markasının dekupaj tutkalı ya da peçete tutkalı diye de geçiyor. Cadence markasının da var. Altına sürmüyorum. Peçete çok ince bir yapıya sahip olduğu için üzerinden sürdüğüm zaman zaten içine, altına da nüfuz ediyor ve peçeteyi içerisine gömüyor. Çok çok sağlam oluyor. Bu peçete e, yırtılır mı, peçete suya girince nasıl çıkmıyor diye çok soran oluyor. İnanın çıkmıyor. Ben bu şekilde çaydanlığıma da desenler verdim. Çaydanlığımı boyayıp peçete dekupaj yaptım. Ve her gün kullanıyorum çaydanlığımı. Onu da kanalımda videosu var. İzleyebilirsiniz.
Bakın şu üst köşeye koydum çaydanlığımı. Eski hali inanın atılacak durumdaydı. Yani artık atılacaktı. Sonra bu hale geldi. Mutlaka izleyin. Onu da gold renginde bir peçete kullandım. Normal yine akrilik boyayla boyadım. Ve yıkanabiliyor. Makinede bile yıkanabiliyor kızlar. Vernik sayesinde. Mutlaka o videomu izlemenizi tavsiye ederim. Sonra ben yine bir şey daha eklemek istedim. Şöyle silikon tabancasıyla çay ve şeker yazıp beyazla boyayacağım. Sonra ben bunları beğenmedim. Hemen sökülüyor zaten istemediğiniz zaman. Şöyle elinizle kaldırınca çıkıyor harfler. Bir denedim sadece. Sizin böyle hoşunuza giderse bunu da yapabilirsiniz. Şöyle kavanozları da içerisine koydum. Dediğim gibi ben bu şekilde kullanıyorum. Şu çay şeker yazılarını kaldırdım. Sonrasında bir sürü alternatif gösterdim kızlar. Siz hangisini beğenirseniz o şekilde yapabilirsiniz. Kızlar, siz de yapmamı istediğiniz projeler varsa bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Elimden geldiğince değerlendirmeye çalışacağım. Ve elimden geldiğince bütün yorumlara dönmeye çalışıyorum. Yeni fikirlerden, yeni videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olun. Bu videoyu da beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basıp bana destek olmayı unutmayın. Ben hala nasıl kullanacağıma karar verememiş bir durumdayım. Böyle kavanozlarda da çok güzel duruyor. Bakın. Biraz öyle kullanırım, biraz böyle artık. Nasıl canım isterse, siz de nasıl canınız istiyorsa o şekilde. İsterseniz biraz değişiklik olsun dersiniz. Salça kutularının üzerine şöyle şu şekilde kullanırsınız. Canınız sıkıldı, biraz kavanozların üzerine kapatıp o şekilde kullanırsınız. Bu arada kızlar lütfen beni Instagram adresimden de takip etmeyi unutmayın. Ee, yazıyorum Instagram adresim yukarıda. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.